Türkiye'nin önde gelen şirketlerine ortak olmanın kolay yolu Fiba Portföy Hisse Senedi Fonu'yla tanışın. Fon, Borsa İstanbul'da işlem gören onlarca hisse senedinden oluşan bir sepet. Bu sepete dilerseniz on, dilerseniz milyonlarca lirayla yatırım yapın, fona ortak olun. Böylece hangi hisse iner, hangisi çıkar, dengeli bir portföy için hangi hisseleri bir arada tutmak lazım gibi soruları siz düşünmeyin. Sizin için Fiba Portföy'ün uzman yöneticileri düşünsün, getiri potansiyeli yüksek hisseleri seçsin, sektör ve şirket dağılımını profesyonelce yapsın. Sizse tek bir fona yatırım yaparak bu portföye ortak olun. Üstelik sıfır vergiyle. Fona yatırım yaparak Türkiye'nin yıldızlar karması şirketlerine ortak olmaksa çok kolay. Fibabanka ya da herhangi bir bankadaki hesabınızdan yatırım fonlarına girin. Fiba Portföy Hisse Senedi fonunu bulun ve tek tıkla yatırım yapın. İş günlerinde saat on üçten önce verdiğiniz emirlerde alırken fonunuz bir iş gününde, satarken paranız iki iş gününde hesabınıza geçsin. Fiba Portföy Hisse Senedi fonuna Fibabanka ya da herhangi bir bankadan yatırım yaparak paranızı Türkiye'nin dev şirketlerinde Fiba Portföy uzmanlığıyla değerlendirmeye şimdi başlayın. Fonla ilgili tüm bilgiler için fiba portföy nokta com nokta tr'yi ziyaret edin.